Evet arkadaşlar, video başlamışım, özür dilerim. Mobizen'i yükledim gördüğünüz gibi. Fotoğraf koyacağım. Fotoğraf koymadım demeyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Car Parking APK nasıl indirilir onu göstereceğim. Ben Chrome'dan açayım arkadaşlar. Kamerayla çekeyim istiyorsanız yorumlara yazın. Yapmayla hesap çalmayı göstereceğim diyecek. Şey olmadı. Buraya diyoruz ki buraya Car Parking zaten APK çıkar. Buradan ilkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, aşağı inelim. Buradan durun internet. Ha. Car Parking Multiplayer Mod APK'ya tıklıyoruz. Tıkladık. Ben de indireceğim sizinle birlikte. Çünkü oynayacağım. Oda kuracağım. Geliyorsunuz. Size bağlı. Oyuna devam diyorsunuz. Aşağı inelim. Car Parking Multiplayer en üsttekine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Engelle diyelim. Arkadaşlar sesim kısıyor, özür dilerim. Şu an saat kaç görüyorsunuz? 4 1 3. Oyun indir bir tek Samsung'lar için geçerli. Şu çıkma tuşu var ya, şunu hemen altında gözüne dokunma. Ha, bu. Bu işte. Ona birden tıklıyorsunuz yaparken böyle bir siteye aktaracak. Burada şu maviye tıklıyorsunuz. Buraya kabul edip şuraya basıyorsunuz. İndirecek. Bir daha deneyelim. Olur arkadaşlar. Sizde tekli olacak. Arkadaşlar oradan sonra dediğim gibi oradan da dosyalara gelecek. Allah. Dur ya, niye inmiyor? Arkadaşlar ben şey yapayım o zaman. Buradan dosyaya gelecektir zaten. Şuradan da buraya gelecek. İlla buraya dedi. İndirdiğin üstüne tıkladığınız zaman zaten olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.